Herkese günaydın. Yeni bir videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Dün çok saçma sapan bir şey yaptığım için yüzüm gözüm hala dağılmış bir şekilde uyanmaya çalışıyorum. Yani bana bir yarım saat, bir saat verin, kendimi toparlayacağım. Saçım başımı düzelteceğim. Saçım gerçi böyle dağınık topuz modeline yine bu aralar favorim. Bugün çok güzel bir yere gideceğiz arkadaşlar. Bugün sizinle çok tatlış tatlış sevdiğim bir ablamın yanına gideceğim. Ee, sürpriz olsun. Gerçi başlıkta görür müsünüz? Anamı aldım gidim ya, gittim yazdım. Yazayım, öyle yazayım. Anamı aldım gittim. Neyse, anamı alacağım gideceğim ama öncesinde Ceylan'la buluşacağız. Ceylan'la Ezra Event biliyorsunuz. İşletmecisi. Onunla bir kahve içelim dedik sabah. Sabahın köründe bir kahve içelim dedik. O yüzden onu yapacağız. Çocukları okula verdim. Ben az erken geldim. Daha ayılamadım. Ha, dün niye ayılamadım? Onu söyleyeyim. Niye ayılamadığımı söyleyeyim. Kübra'nın ikinci sezonu çıktı. Ben saat on birde eve git, yani on buçukta eve girdim. Çocukları yatır şu bu on bir oldu. Ve saat on birde ne akla hizmetse Kübra'nın ikinci sezonunu izlemek istedim. Ve arkadaşlar, What do you want? You want me to move out the way? Anlamadım. Kübra'yı izledim arkadaşlar. Yani saat on birde kim yeni bir Netflix serisine başlar? Tabii ki ben. Neyse başladım, dört bölüm bitirdim. iki idi saat. Artık dedim ki Ezgi uyu. Ama AirPod kulağımda uyudum. O da zekice bir şey. Çünkü artık böyle kulağımda böyle fısıltılar vardı yani. Yapmamam gereken bir şey. Onun haricinde işte kızlar, uykusuzum yani. Hey! Ay dur, çıkamadım. Çıkma çıkma çıkma. E ben arkada oturmak bana iyi gelmiyor.
Niye?
Herkese selam.
Annenin dediği gibi anne söyle.
Benim, benim gelinim olsa şimdi beni öne oturttururdu.
Ne alakası var be?
Ben her zaman arkada oturuyorum.
Ne ne alakası var valla?
Evlendim, evlenmedim. Her zaman arkada oturuyordum.
Ya sen gelinsin, ben kızıyım Mizgin.
Evlen ben ben
Senle ben bir miyiz?
Beni, beni hep, hep öne oturtur.
bekarken de öne oturtturuyordum. Halen de öne oturtturuyorum kaynanamı.
Ne alakası? Ya önde oturmakla arkada oturmanın aradaki farkı ne? Ben onu anlamadım.
Var.
Ben de şey tutuyor, ben panik tutuyorum arkada.
O senden yaşça büyük. <laughs>
Yavrum ben burada video çekeceğim, o yüzden önde oturdum. Yoksa çok da şey değil. Ben zaten edit yapacağım kızlar.
Biraz takılalım dedik sana.
Bana şey lazım. Adres.
Çok güzel bir sohbet yaptık. Ee, Ceylan ve eşi Ali ile birlikte. Ee, öyle şimdi Filiz ablanın yanına gidiyoruz.
Geçen
Şak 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 şak. Mizgin ilk defa tanışacak. Sürpriz olacak. Sizi beklemiyorlar.
tanımıyorum. Evet, beni beni beklemiyorlar.
Sürpriz olacak. Okey, hemen gidelim, bir yerde duralım. Bir paket çikolata çek mi çek alalım. Ee, yolda bir yere geldikten sonra.
O zaman Sainsbury's'e mi uğrayalım ya da Morrison's?
Sana ben ölürüm.
Ee, fark etmez. Ben sana adresi vereyim. İstiyorsan, istiyorsan biraz yakınlaşalım.
Kadına
Ondan sonra bir yerde dururuz.
o zaman tamam, yani pek de Bilmiyorum ama sen bakarsın bir yere.
Ha? Tamam hadi gidelim biz kızlar, orada görüşürüz.
O zaman adres? Burası kırmızı ya.
Hı?
That's why it looks nice.
Hı. Ne şuradaki renk maviymiş de hanımımız kırmızıya döndürmek istemiş.
Yeah, Baran mavi yapmış.
Aşkım balim sen bugün koltuklarda mısın? Seni şapşal. Seni cargız. Kız bu ne saç?
Anne.
Ayakkabı niyesinler? Ayakkabım güzel.
Aç karnına içmeyelim.
Ne?
Aç karnına içmeyelim. Sonra içelim.
Niye?
Gelirken içeriz.
Vallahi ben aç karnına da içiyorum,
Yo yo aç karnına
He,
tok karnına da içiyorum.
içme asit
ben biz her şeyi yiyoruz, içiyoruz, o yüzden vitaminsiziz. Aa bu arada benim vitamin sonuçları çıktı kızlar.
Ha?
Sizinle paylaşmadım. Anne paylaştım ya dün seninle. He diyorsun sanki ilk defa duyacakmışsın gibi.
Ben zannettim size bir şey diyeceğim ya.
<laughs> Yo ya dedim ya değil mi?
Başka bir değişik bir şey mi var dedi.
Ha yok kızlar, benle Mizgin e, vitamin çeki yaptık. <laughs> Mizgin altı ay önce vitaminlerine baktırmış kan test sonuçlarına. Benim, benimki de dün geldi akşam. Ee, hepsi sıfır sıfır, elde var sıfır. Yani kızlar bir insanın B on ikisinden tutun A, B, C, D, E, F, sodyum, potasyum, <laughs> e, kalsiyum, demir, zink hepsi mi sıfır olur ya? Gerçekten.
Tamam da sana hap getirdim. Niye kullanmıyorsun kızım ya? O çok güzeldir o şey vitamin hapı.
Kullanacağım, kullanacağım. Bir gün aklıma gelirse kullanacağım. Biz şimdi yola çıktık. Ee, bütün vitaminlerim sıfır. Ee, doktor sadece bana yine kan hapı vermiş. Onları içeceğim. Ama motivasyonumun, enerjimin düşün. Vitaminsiz olmasına rağmen biz böyleysek eğer, bir de full vitaminli olsaydık biz nasıl olurduk?
Ya.
Yemin ederim var ya bizi kimse tutamazdı.
Ener <laughs> kimse enerji full.
Enerji patlaması yaşardık.
Böyle var ya bak şu an bugün mesela aşırı şeyim, halsizim. Böyle sanki vücudumdan kan eksilmiş gibi hissediyorum.
O kurban olayım ben sana. Aşksın sen. Sen bir tane aşksın. Oy. Na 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 fidan koltuğunda otur.
Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık.
Hadi alkış çal, alkış çal.
Kız seni şimdi götüreceğim. Filiz abla seni yiyecek, yiyecek. Evet hadi gidelim kızlar. Mizgin içecek de almış. Paradise. Biz geldik.
Çiğniyoruz bir şeyler.
Fidoş.
Filiz Hanım ben de şey yapmıştım fayans aynı böyle yerleri.
Biz geldik kızlar. Ee, Filiz abla masayı donatmış sağ olsun.
Baktım buz gibi, o ara Ezgi de bizde kalıyordu. Getirdim üstünü parke yaptım.
Ellerine sağlık.
Çünkü çocuklar üstüne basıyor, buz gibiydi.
Tabii
Yoksa
Böyle
torun da çok.
mecburen
göstereyim, bizimkiler de
Torun da çok.
ya alt ya ya alt kalorifer olacak.
burada. Az sonra birlikte oturacağız.
Ay, ne
Ha? Nana çekmeyeceğim. <laughs> Buraya dört sene önce
Yani torun da çok.
yapar ki ben
Yani mecbur.
geldiğimde nasıl bıraktıysam öyle bayıldım ben bu eve.
ben parke yaptım. Dedim ileride büyürse de kaldırırım. Ben de aynı öyle fayans yaptırdım.
Ee, böyle kızlar. Biraz otururuz, bir şeyler yeriz.
Heveslendim, güzel oluyor dedim, temiz.
Ben bu fayansı yaptım.
Çekerim.
Ondan sonra yaptığım anda beğenmedim.
Benim kızımı çekin size.
Ama bu ülke işte biraz soğuk.
Çünkü ucuz almıştım zaten.
Alıştı biraz.
O kadar çok para gidiyordu ki yani bitirmek için.
İlk başta geldiğimde böyle şey yaptı, yabancılaştı, ağladı.
Gittim internetten en ucuz Barcelona buldum.
Alıştı şimdi.
Falan diye. E zaten bu tavan alçak.
Ne kadar saçma komşuya bakarsın diye.
E mahkemelik oldum ya işte.
Ne kadar saçma değil mi? Düşünsene işte sebeplerine baksana vermemek için.
İlk defa öyle bir şey duyuyorum ben de.
O yüzden şey yani nasıl diyeyim sana, stres dolu. Bir de yaptığı şeyi de beğenmiyorsun. O kadar stres yaşıyorsun.
Kapattım mı hepsini? Kapalı. Şurada şey vardı. Servis yap istersen ee, Ezgi'ciğim. Kız sen oyuncak mı buldun kendine? Onu neyle getireyim?
He, yer dar olur. Kes onu güzel şey gibi. Sen niye o kadar zahmet ettin ya? Bir sürü şey.
Ay ne zahmeti. Aslında benim menümde iki tane daha çeşit vardı da. Ee, Nergis yapma anne. Bana akıl verdi. <laughs> Çünkü hani dedi benzeri var dedi.
Neyse bir sürü bir sürü.
Benzer olunca ne gerek var dedi benzer şey. Tekrar ısıtsam mıydım acaba? Ay ısıtacağım biraz soğumuş.
Gel Filiz abla artık oturalım hadi.
Geldim geldim. Siz başlayın. Peyniri de getireyim.
Fidan yine kayboldu ketçap.
Ama merdivene çıkmasın ha. Onun derdi merdiven.
Aman ha dikkat.
Yo yo ben e, şimdi onu alırım. Dur, e, Ezgi abla bunu da uzat ablaya.
Bu senin olsun. Ezgi sen de mi açık içiyorsun?
E, fark etmez, benimki fark etmez.
Ezgi diyorum, e, Mizgin. Heh.
Ezgi ile Mizgin hemen hemen zaten kulağa aynı geliyor.
Yani bizim isimlerde Z harfleri var ya benziyor.
Evet.
Ben de, de sende de onda da.
Aynen değil mi? Hepimize bir Z var.
Evet.
Tabii tabii.
Bir de hepsi İ. Bak Ez, Ezgi, Filiz, Mizgin,
Ezgi, Filiz, Mizgin.
Senle bende iki tane.
nerede?
Bir de senle bende iki tane iyi var bir de üstelik.
İ, Z. Evet, İ. İki tane birden.
Oy tipini yedim. Tipini, evim şenlenmiş. Ne güzel bir şey olmuş.
Eline onu aldı ablanın, bir şey olur mu? Yani ha, tamam yok.
Ona bir şey olması değil, ona bir şey olması. Onu, onun fabrikası ona kurban olsun kız.
O şımarıyor çünkü elinde bir şey olduğu için
<laughs> Ona ne olsun?
Allah'ım yemin ederim şu şunu göstermem lazım.
şımarıyor. Yani karışmadık diye geliyor, biliyor musun?
He, bir sürü şey hazırlamış.
Filiz abla bu nedir?
Bal, e, kaymak.
Aa, soğuk tutuyor.
Soğuk tutsun diye.
Vay be.
Düşünceye bakar mısın?
Şey, e, ya, yağ erimesin diye.
Vay be. Vay.
Ya Filiz abla
Cidden ha.
He.
<laughs> bilir bu işleri.
Kadani kabılığa bak ha. <laughs> Ezgi'cim çaylar da hazır.
Hadi bize afiyet olsun o zaman.
Ama şey ya.
Kahvaltımızı yaptık. Filiz abla eline koluna sağlık.
Afiyet bal şeker olsun.
Ee, çok güzeldi her şey. Ee, yani ne diyeyim, yumurtalı ekmekten tut. Sucuk yemem, sucuklu yumurtaya kadar. Hepsi muhteşemdi.
Gerçi ellerine sağlık yani ben bile doyduysam bir ordu boyunca yemek yapmış.
Evet. Ben bile duyduy doyduysam diye. <laughs> Şimdi Nergis bize e, buzlu.
Hiç de yemediniz. Hepsi buz ama geri gitti üstelik.
Aa yok
Kahve.
O ne?
vallahi her şey.
Sugar.
Yo yo şeker koyma.
You don't want sugar?
Ha.
Oh my god. What?
Mizgine de koyma, bize de koyma.
No, we will have caramel, the pump.
Vanilla?
Yeah.
Are you sure?
Actually, I don't even have that.
I normally put like one,
Plain. No, no, plain.
Evet, buzlu kahve yapıyor şimdi, yapsın.
but it's gonna be so bitter.
Okay, one.
Şurada beyaz gürültü açık çünkü Fidan uyudu.
I'm gonna put one for both of you.
Ben biraz sesi kısayım ama.
Çok ses yaptım değil mi? İnşallah uyanmaz.
Yo yo abla onu şu anda sesten sessiz ama uyursa sese karşı tamam.
Heh. Şöyle. Tamam, biraz az kıstım şimdi.
Sessiz uyursa sıkıntı var.
Ee, Filiz abla bizi az doyurduğu gibi sanki bir de kek servisi yapacak şimdi.
Sen geçen gün canlı yayında dedin ya, seni sana sordular, e, Ezgi
Fidan
Ay.
seni ne mutlu eder? Dedin ya kek ve kahve mutlu eder.
<laughs> Kek. <laughs> Evet.
Ben de sana kek yaptım mutlu olman için.
Ya kıyamam sana.
Ya.
Kız ya zaman nasıl çabuk Saat biri geçiyor.
Ya.
Saat biri geçiyor mu?
Evet.
Valla böyle işte. Saat hakikaten. Ama geç geldik anne. on bir dedik, on bir buçukta geldik.
Aynen aynen.
Tamam, bugünkü randevunu yarına erteleyeceksin işte.
Evet.
Ama ben de geç gelmiştim zaten. O benden birkaç dakika sonra geldi. Her halükarda bekleyecektiniz.
Biz çıktık. Çok güzel, keyifli bir zaman geçirdik Filiz ablanın yanında, kızım Nergis. Çok keyifliydi, çok güzeldi. O kadar lezzetli yine böyle yemekler yapmış, hazırlık şey kahvaltılıklar hazırlamış. Tabii önemli olan sohbetimiz. Ay çok güzeldi ya, ben çok sevdim. Ee, annem de iyi ki götürmüşüm. Annem için de bir değişiklik oldu. Filiz ablayla ilk defa tanıştılar. Ee, güzeldi yani, annem için de bir değişiklik oldu. Neyse işte sonra Miskin'le işte annemi bıraktık. Ondan sonra kendi arabamı aldım. Çocukları almaya gidiyorum. Yarın e, toptan okul fotoğraf günü var çocukların okulunda. Çocukları tıraş ettirmeye götürmem lazım Serhat'ın yanına. Ama o kadar üşeniyorum ki Serhat'a da söyledim, dedim çok üşeniyorum dedim. Yani aslında o üşeniyorum kelimesinin altında şey vardı. Sen e, eşyaları getirip makası getir evde kes. Sonra dedi ben de evde kesmeye üşeniyorum dedi. Yani anneye Konya dedi yani. İster getir ister getirme sana kalmış dedi.
This is probably not yet.
I need the one that we could push around.
This is not this.
We don't need that one. Biz Lidl'a geldik. Hemen üç beş bir şey alacağım. Çünkü bu akşam biraz tarif yapacağım kızlar. Yarın çok önemli misafirlerim geliyor. Onlar için tamam. Onlar için e, biraz hazırlık yapacağım. O yüzden hemencecik bir şeyler alacağım. E, güzel güzel şeyler yapalım arkadaşlarıma. Çok heyecanlıyım. Bazılarını yıllar oldu görmeyelim. O yüzden hadi gelin buraya çocuklar. Biraz salatalık. Gel buraya hadi. Biraz dil. Bu dereotu mu? Arkadan iki tane dereotu. İki paket maydanoz alacağım ama bayağı yaşlanmış bir maydanozlar. Bir tane soft krem peynir. Bir tane un alacağım. Bir tane de şeker alacağım. Böyle. Bir tane vanilya. Mısır unu bir tane alayım. Bir tane kakao. Kabartma tozu. Bir tane sıvı yağ. Bir tane mustard. Bir tane mayonez. İki tane milföy hamuru. Bir tane süt. Bir tane sıvı krema. Lidl'da İtalyan haftası. Bakalım neler var İtalyan haftasında. Şöyle mini tek yemeklik bisküvi. Bu elmer çıtır ekmekler bunlar güzel oluyor. Makarna çeşitleri. Bol bol. Kuru mantar. Cheesecake için biraz kuru bisküvi. Bir tane brokoli. Yani patates. Bir için bol bol salatalık. Bir tane makarna. Bir tane de şu makarnadan. Vazgeçtim. Şundan istiyorum. Bu daha ince güzel. Közlenmiş biber. Kornişon. Ve biraz fasulye alacağım.
It's in my it, it's in my ear.
Yeah, I forgot to get thing.
Those coins to bring in a new recruit. Dynasty's icon, Rivaldo. Now, do you know why I'm buying him for two hundred eight thousand coins? Look at his playstyle. Acrobatic Plus, which I'm gonna need because for my seventh goal, I have to score an overhead kick. Once again, I've got two games to try and do it. Do me a favor, guys, like the video and subscribe to the channel right now, and it will give me good luck to score this overhead kick. I need you, all right? I really need you. Yes! Oh, that would have been perfect! Would have been the best overhead kick you've ever seen.
Herkese selam. <laughs> Yine ben. Ee, şimdi kızlar ben harıl harıl mutfakta bir şeyler yapıyorum. O yüzden böyle sohbetli yapamadım. Patates salatasını hazırlamak için böyle patatesleri haşlayacağım. Çocukların karnını doyurdum falan filan derken aldıklarımı yerleştirdim. Ee, biraz da dışarıda birazını yerleştirdim. Dedim şunları hemen böyle yavaş yavaş yapmaya başlayayım. Ee, cheesecake'im çok güzel görünüyor. Ee, tek şey, yanı böyle tadına bakmak istemiyorum. Hani beş tabak yaptım.
Öyle kalsın istiyorum. Ama herhalde tadına bak <laughs> bakmam gerekecek. Şimdi küçük tabaklar olsaydı, bu tek kullanımlı tabaklar olsaydı çok daha kolay ve pratik olabilirdi ama dükkanda bulamadım. Ee, neyse böyle oldu yani, biraz tabak büyük oldu. Belki onu yarın bir şeyler yapabilirim. Ee, triangle şekline döndürebilirim onu. Şimdi planda e, poğaça yapacağım. E, Rus salatası, makarnalı salata. Ondan sonra da işte bir şeyler bir şeyler yani yaptıklarımı gösteririm. Biraz patatesleri hazırladım. Suyumu ekleyeyim. Haşlansın. Ben de poğaçaya geçeceğim. Size çok fazla çekim yapmayacağım. İşte yapabildiğimce. Çünkü elim kirli, oradan oraya oynatamıyorum. Çocukları da Serhat götürsün. Saat sekizde geliyor çünkü. Yavaş yavaş.
Herkese selam. Günaydın ertesi günden arkadaşlar. Dün işlerimi hallettim. Saat on oldu. Artık bir duş al yat derken bayağı geç oldu. Çocukların saçını da dün Serhat sonra bana kıyamadı. Hiçbir şey dememe rağmen getirdi, kesti sonra. Evde çok da güzel oldu. Çünkü bugün okul fotoğrafları var. Bugün sınıf çekimleri var. O yüzden dedim güzel olsun. Şimdi tırnaklarımı da gördüm. Onları da kesip. Derinin de saçı güzel oldu, kesildi. Derin bakalım. Güzel oldu. Bayağı kısaltmış babam bu sefer ha. Değil mi? Bayağı kısaltmış. Dünkü poğaçalarım muhteşem oldu kızlar. Dün ben birden bir tane yedim. İyice böyle sardım ki hava almasın. Böyle yumuşacık olsun hala. Çünkü çok güzeldi. Yumuşacık. Taze taze çıtır çıtır çok güzeldi. Ee, evet. Mutfağımı da toparlamıştım. Kızlar camları da açayım. Vallahi bugün bu video böyle olsun. Artık e, yarın görüşürüz. Keyifle çekerim sizin için de. Yine yağışlı bir İngiltere havası tabii ki söz konusu. Olmazsa şaşardık değil mi? Hadi siz kendinize iyi bakın. Aa, bu arada şunu da yaptım ama bunda pek içim e, şey olmadı. Elma yaptım. Elma kurabiyesi yaptım. Ee, ama nasıl oldu bilmiyorum ya. O kadar da elmayı yaptım. Tarçın falan koydum. Biraz poğaça ekmeğinden kalmıştı, koydum içine. Ama istediğim gibi bir sonuç vermedi. O yüzden yine bunu böyle yarıya bölerim. Servis yaparken bir şeyler yapmaya çalışacağım da bakalım. İçi güzel oldu. Elma, tarçın ve şeker koymuştum. Karıştırmıştım. Milföy hamurundan denedim ama bir şekil veremedim. Bir şey oldu işte akşamın o gecenin telaşına uğradı. Neyse bu da böyle, artık serviste görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.